Hangi kanaldaya hoş geldiniz? Bu programda spor etkinlikleri hangi kanalda inceliyoruz? 7 Eylül 23.00 Son Sayfa programı A Spor. 23.30 Ersin Düzen ile Futbolun 100'ü programı TV 100. 23.30 Beyaz Futbol programı Beyaz TV. 23.30 Aktüel Futbol Transfer programı TRT Spor.
8 Eylül programlar. 01.00'da Spor Artı programı TRT Spor. 02.00 Zu, Padilla UFC Box S Sport Plus. 02.00 Hartford Athletic, Indy Eleven USL YouTube canlı yayın. 02.30 Peak, Asmos UFC Box S Sport Plus'ta. 02.30 Charleston, Sacramento Republic YouTube USL canlı yayın. 04.00 Seattle Storm, Phoenix Mercury Woman NBA Basketbol NBA TV'de. 08.00 Sabah Sporu programı A Spor'da. 09.00 Spor Sabahı programı TRT Spor'da. 09.45 Afyonkarahisar WMX Yarış 2 Motocross Sport Smart'ta. 09.45 İtalya MotoGP Rookies Cup Red Bull TV'de. 10.00 Yunanistan SS 14 Rally S Sport 2 ve Plus'ta. 12.30 Antalya Elmalı Yeşilyayla Yağlı Güreşi Tek Rumeli TV Akdeniz'in Başpehlivanları Facebook. 14.00 Köyceğiz Belediye, Eskişehir Mihalıççık Hentbol Erkekler THF TV YouTube canlı yayın. 14.00 Süper SKI Class Bein Sport 1 Mak'ta. 14.00 Kadınlar Dağ Bisikleti Eurosport 1'de. 15.00 Tenis İstanbul'da S Sport 2 ve Plus'ta. 15.00 Storhamar, Metz Handball Kadın EHF TV'de. 17.00 Ankara Belediye, Fenerbahçe Turkcell Futbol Kadınlar FB TV, 19.00 Slovakya, Azerbaycan Futbol UEFA Uluslar Erkek Ecem ve CBC Sport. 20.00 Miami Dolphins, JV Jaguars Amerikan Futbolu S Sport Plus'ta.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanallarda çıkmıyorsa yorumlara yazabilirsiniz.